Selçuk Bayraktar vergi rekortmeni oldu. Vergi rekortmenleri açıklandı ve Türkiye'nin 2022 gelir vergisi rekortmeni Selçuk Bayraktar oldu. Şimdi Selçuk Bayraktar'ın vergi rekortmeni oluşunda ben mutlu oldum. Selçuk Bayraktar'ın verdiği mücadelenin ne olduğunu çok iyi bilen ve bugüne kadar da Selçuk Bayraktar'a kim saldırıyorsa, kim ona yürüyorsa etten duvar oldum ben önüne Selçuk Bayraktar'ın. Gücüm nispetince ne kadar gücüm varsa Selçuk Bayraktar'ı korumak bu ülkede vatan toprağını korumak, kaleyi korumak gibidir. Bunu altını çize çize söylüyorum onu. Stratejik bir mücadeledir Selçuk Bayraktar'ın yanında durmak ve onun izzetini, itibarını, şerefini, onurunu ve canını korumak. Eğer ben bu coğrafyanın çocuğuyum ve bu coğrafyanın kaderi benim kaderimi etkiliyor düşüncesiyle hareket edebiliyorsan ve bugüne kadar bu coğrafyanın sana şehitlerden, şühedadan miras kaldığını, emanet kaldığını idrak edebiliyorsan Selçuk Bayraktar'ın mücadelesinde yanında duracak, onu koruyacaksın arkadaş. Davet falan beklemeyeceksin. Yani Selçuk bir şey oldu mu çağırır bizi abi, çağırır bizi, savunuruz onu. Yok. Selçuk Bayraktar'ın başlatmış olduğu ve çok kısa zamanda çok iyi noktalara taşıdığı, bundan sonra da daha da üst seviyeye taşıyacağı bu çalışma sadece bu coğrafyanın değil, ümmeti İslam'ın zulümden ve sömürgeden kurtulacağının işaretidir, teminatıdır, tapusudur. Onun için Selçuk Bayraktar'a yükleniyorlar. Onun için Selçuk Bayraktar bir teknoloji geliştirdiği zaman bu leğene benziyor. Yok bilmem onu profilden ayaklarını yaptılar diyor. Hiçbir şey bulamayınca da işte damattır diyor. Damat. Enişte ya, bu damat. Bu ülkede 70-80 senedir bu ülkenin bütün böyle nimetlerini sömüren TÜSİAD'çılar var. O TÜSİAD'çılardan birisinin biz vergi rekortmeni olmasını beklerdik. Daha mazisi 10 yıla dayanmayan bir şirket Baykar ve Selçuk Bayraktar bu ülkede vergi rekortmeni oldu. Haftalardır, aylardır sosyal medyada troll hesaplardan Selçuk enişte vergi veriyor musun? Selçuk enişte yoksa senin de futbol takımları gibi vergilerin silindi mi? Selçuk enişte elden mi veriyorsun kayınpederine vergiyi yoksa yani idare mi ediyor seni? Selçuk enişte nasıl oradan işte devletin imkanları güzel değil mi? Böyle günlerce iftira attılar, saldırdılar, itibarsızlaştırmaya çalıştılar. 2022'nin vergi rekortmeni olarak açıklandı. Abi Selçuk Bayraktar vergi rekortmeni olarak açıklandığı zaman bugüne kadar ona karşı söylemiş olduğum bütün sözleri alacaksın, toparlayacaksın, hepsini getirip ağzına geri sokman lazım değil mi? Ama karşıda mücadele ettiğimiz kişiler aymaz, utanmaz, yüzleri kızarmaz bir halde oldukları için halen daha Selçuk vergi rekortmeni oldu. Cumhuriyet Halk Partisi'nin eski milletvekili çıkıyor televizyonda diyor ki dikkat ettim diyor, Selçuk Bayraktar'ın vergi listesinde kendisi gibi başka bir savunma sanayi firmasını görmedim. Acaba Selçuk Bayraktar tekelleştiriliyor mu? Yani ülkemizde alternatif işte bu savunma sanayinde bir şeyler üretmesine birilerinin müsaade mi edilmiyor? Halk TV'de bunu söylüyor. Sabahtan akşama kadar da Halk TV'yi izleyen Türk'üm, doğruyum, çalışkanım, yurtta su, cihanda su, ne mutlu Türk'üm diyene. Ondan sonra başka böyle izleyen tipler de diyor ki görüyor musun? Damat olduğu için Cumhurbaşkanı da başka firmalara müsaade etmiyor. Onun için başka kimseye müsaade edilmediği için de bu Selçuk Bayraktar tekelleşmiş oluyor. Onun için de vergi rekortmeni oluyor. Ama bu sığırların atladığı bir nokta var. O da şu. Baykar firması elde ettiği gelirin %90'ını yurt dışına ihraçtan kazanmış. Yani yurt dışına ürün satıp oradan ülkemize döviz getirip o getirdiği dövizlerden de elde ettiği kardan vergisini verip Türkiye'de 80 senedir bu milletin kanını emen TÜSİAD'cıları 2'ye 3'e katlayarak vergi rekortmeni oldu. Hüseyin Baş diye bir tane eleman var. Biliyorsunuz onu değil mi? İş, Aş, Haydar Baş. Hüseyin Baş da vergi rekortmeni olmanın kuralları madde 5. Babanı seçemezsin ama kayınpederini seçebilirsin. Şimdi bak, Tayyip Erdoğan'ın damadı olduğu için Selçuk Bayraktar'a laf söyleyebilirsin. Hani buldu bir kulp oradan yürüyecek diyeyim ama şu 85 milyonluk ülkede bunu en son söyleyecek kişi babasının bir tarikat şirket gibi kurduğu partiye babadan oğula saltanat gibi başkanlık geçiren bu Hüseyin Baş denen eleman bunu söylediği zaman olmay. Tutuyorum kendimi. Hakikaten tutuyorum kendimi. Babanı seçemezsin ama diyor kayınpederini seçeceksin. Ben diyor babamı seçemedim. Babam bıraktı bana Bağımsız Türkiye Partisi, bir de Baş Çelik Tencere Fabrikası'nı bıraktı bana. Ama diyor eğer ben kayınpederimi seçme imkanım olsaydı ben de diyor Selçuk gibi olurdum diyor. Babamın diyor bu kıçı kırık partisiyle nereye kadar gideceğim? Meltem televizyonları, Baş Çelik Tencere fabrikaları, bir de bir siyasi parti bıraktı bana babam.
Miras. Bunu Hüseyin Baş söylüyor. Ve bu adamlar bu ülkede siyaset yaptığını zannediyorlar. Bu akılla, bu kafayla. Bence Yüksek Seçim Kurulu'nun buna müdahale etmesi lazım. Yüksek Seçim Kurulu'nun seçime girerken teşkilatların yeterli mi diye bakarken, prosedürün, tüzüğün, işte kongren, kurulun bunlar yeterli mi diye bakarken akıl sağlığı konusunda da rapor alması lazım parti yetkililerinden. Bu ne lan? Bu adam Türkiye'de seçime giriyor. Seçim kağıdına amblemi basılıyor. Zarar, israf. Aklı sıra Selçuk Bayraktar'a laf çakacak. Ulan Selçuk Bayraktar osursa senden daha fazla bilgi çıkar adamdan. Bir bak da bir bak kime laf atıyorum. Bir bak da bir bak. Adam Turan Kaya gibi lan. Vezirköprü ilçe başkanı gibi lan. Bunun babası da aynıydı ha. Babası derdi ki Atatürk hafızdı. 6 yaşında Kur'an'ı hafız etmişti. Peygamber soyundan geliyordu. 16 kere Umre'ye, 27 kere hacca gitmiş Atatürk. Atatürk böyle bir adamdı diyordu bize. Bunun babası da öyleydi. Kadir Mısıroğlu'nu özlüyoruz ya. Allah'ım gani gani rahmet eylesin. Bunlara iyi iyi geçiriyordu bunlara. Ama hani şiirde diyor ya, sanma bu tekerlek diyor kalır tümsekte, yarın elbet bizim elbet bizimdir. Gün doğmuş gün batmış ebed bizimdir. Bu tekerlek yokuşta kalmaz abi. Birileri girer devreye, o Kadir Mısıroğlu'nun, Hasan Karakaya'nın onların bıraktığı yerden o tekerleği döndürmeye devam eder abi. Siz kimse kusur şeyini yapmasın. Herkes rahat olsun. Arkadaşlar Türkiye'de Selçuk Bayraktar 10-15 yıllık bir maziyle ailecek baba, abi, anne, kendisi, işte yanında amcaları, küçük bir aile olarak devletten 1 lira teşvik almadan, bir kere bile kredi kullanmadan bir teknoloji geliştirdiler. O teknolojiyle beraber ülkemizi level atlattılar. Bu ayrı. Bunun yanında öyle teknoloji geliştirdiler ki 30 küsür ülkeye ihraç etmeye başladılar. Domates üreten bir toplum artık motor üretmeye, artık İHA SİHA üretmeye başladı. Ve dünyanın dört bir tarafına İHA'ları, ürettikleri İHA'ları, SİHA'ları, akıncıları satıyorlar. Değişik ülkelerde üzerine şarkılar yazılıyor. Bunun yanında tek dertleri para kazanmak değil ve kazandıkları paraya da köle olmadılar. Para elin kiri dediler. Deprem oldu. Bu ülkenin kodomanları o koca koltuklarda oturup kaldılar. Selçuk Bayraktar Baykar'ın bütün imkanlarını seferber etti. 1000 konut yapıyor deprem bölgesinde. İşte bu yurt dışına satıp kazandıkları paradan. Onun yanında anneleriyle beraber bir vakıf kurdular. Babalarının adına bir vakıf kurdular. Bu ülkenin zehir gibi aklı olan zeki çocuklarına, imanlı çocuklarına burs verdiler. İmkan sağladılar. Bunun yanında her yıl 1 milyon projenin katıldığı Teknofest gibi dünyanın en büyük teknoloji festivalini, fuarını kurdular bu adamlar. 10 yılda 80-90 yıldır bu milletin kanını emen firmaların, kurumların, holdinglerin pabucunu dama attı. İki tane kalbi iman dolu genç. Haluk'la Selçuk Bayraktar. Peki bu ülke nereden nereye geldi? 90'lı yıllar, 90'lı yıllar, 90'lı yıllarda daha iyiydi. 90'lı yıllarda bu ülke o kadar güzeldi ki. 90'lı yıllarda işte simit alıyorduk. Yok bilmem efendim sokakta yürürken kimse yere tükürmezmiş de herkes kravatlı gezermiş de herkes bilmem ne yaparmış. 90'lı yıllarda bilmem Harun Kolçak'tan şu müziği dinlerdik. 90'lı yıllar çok güzeldi. 90'lı yıllarda bu ülkede genel ev işleten patroniçeler vergi şampiyonu oluyordu. Türk kızlarını, Türk kadınlarını pazarlayarak onların üzerinden kazandığı parayla vergi rekortmeni diye madalya alıyordu Manukyan. Bir Ermeni karısı bizim coğrafyamızda Türk kadınlarını peşkeş çekerek, Türk kadınlarını milletin affedersiniz altına yatırarak ondan kazandığı parayla bu ülkede vergi şampiyonu oluyordu. 90'lı yılları özleyenler bu tablolara baksınlar. Şimdi teknoloji üreten, ümmetin, milletin ve vatanın özgürlüğü için uğraş veren, teknoloji geliştiren çocuklar bu ülkede artık vergi rekortmeni olmaya başladılar. Ama bundan rahatsız olanlar 90'lı yıllar bu ülkeye geri gelsin diye bir taraflarını yırtıyorlar. Çünkü 90'lı yıllarda keyifleri yerindeydi. 90'lı yıllarda kılıçlarının iki tarafı da kesiyordu. 90'lı yıllarda bu milleti uyuşturmuş, sindirmiş, darbelerle dar ağaçlarına çekerek bu milleti susturmuş, bu milleti sindirmişlerdi. Ama uyuyan dev uyandı artık. Bundan sonra Anadolu evlatlarının önünde hiçbir güç duramayacak. Neyi denerlerse denesinler. Yargısından sokak olaylarına kadar, efendim laikliğinden cumhuriyetine, hilafetinden bilmem nereye kadar neyi denerlerse denesinler. Bu milleti artık durduramayacaklar. Geçti borun pazarı. 90'lı yıllar, 90'lı yıllar. Acayip güzeldi 90'lı yıllar. Meyhanelere giderdik. Herkes birbirine saygı duyardı. Komşuluk vardı. Ekonomik alım gücü vardı. İstediğimiz gibi içiyorduk, geziyorduk, tatil yapıyorduk. 90'lı yıllar müzikleri çok güzeldi. Jetonlu kulübelerle konuşuyorduk. Leblebi tozuna üflüyorduk. Çok güzeldi o günler diye maval okuyanlar. 90'lı yıllarda bu ülkede patroniçeler, genel ev işleten patroniçeler vergi şampiyonu oluyordu. Anladınız? Al sana Manukyan. Bir de gazeteye böyle gazete manşetleri atıyorlardı. Bütün milletle dalga geçer gibi böyle böyle. Biz daha yıllarca vergi rekortmeni oluruz diyordu. Manukyan öyle söylüyordu bize. Genelev patronları Biz bundan sonra da çok biz vergi rekortmeni oluruz biz. Çok namusluydular, öyle manşet atıyorlardı. Ben namusumla kadın satıyorum diye gazeteye manşet oldu bunlar. Ben namusumla kadın satıyorum diye. Bu ülkede genelevler dualarla, kurbanlarla açılıyordu. Biz öyle zamanlardan geldik. Şimdi diyorlar ki Abdurrahman niye en ufak bir şey olduğu zaman parlıyorsun, yürüyorsun bunların üzerine? Biz bunların yani cemazi evvellerini biliriz derler ya. Biz bunların cemazi evvellerini biliriz. 90'lı yıllarda bu ülkede genel evleri kurbanlarla, dualarla açılıyordu. Genel evlerin patroniçeleri bu ülkede vergi rekortmeni oluyordu. Gazetelere manşet oluyorlardı. Ben namusumla karı satıyorum diye.